Bu yolu çok seviyorum ya. Herkese selamlar arkadaşlar. HerMotolog kanalıma hoş geldiniz. Bu ikinci videomuz. Köye gitmem gerektiği için Kadirli'den yola çıktım ve köyüme doğru ilerliyorum. Güzel yollar olduğunu düşündüğüm için sizlerle de paylaşmak istedim. Buranın yolu motosikletin sürüş zevkini çok güzel etkiliyor. Doğal güzellikleri de var tabii ki. Birkaç tane köpek macerası da atlatabiliriz. <laughs> Çok sık kullandığım bir yol. Bazı evlerde koruma köpekleri var. Bekçi köpekleri. Oralarda biraz sıkıntılar yaşıyorum bazen. Her zaman saldırmıyorlar ama fark ederlerse önceden, önümde de araç varsa, hızlanamayacaksam, kaçamayacaksam sıkıştırdıkları oluyor bazen. Şöyle fırsatımız varsa geçelim. İlk videomu izleyen arkadaşlar tabii ki biliyor ama motosikletim RKS XVR250 üzerinde de dişli lastikler var, arazi lastikleri var. Bununla beraber yol yapmak çok keyifli. Yani şöyle, benim kullandığım yollarda yol kalitesi düşük olduğu için ve sürekli stabilize yollarda olacağı için birazdan da belki gireriz. Bu motosikletin arazi lastikleri beni çok memnun bıraktı. Havada hafif bir rüzgar var.
Bu videoda daha çok konuşmaktan ziyade sizlere kesintisiz bir şekilde izleyebileceğiniz güzel bir gezi videosu oluşturmak istedim. Zaten yolum kısa, yaklaşık bir 15 dakika kadar maksimum sürüyor.
Burada yol çalışması varmış. İlginç. Ha, elektrik. Çok güzel, dubaları güzel dizmişler ama bence burada bir tane olmalıydı. Virajdan çıkar çıkmaz insanlar, çünkü burada yolu bilen kişiler biraz hızlı gidiyor. Orada bir tane de virajın önüne koysalardı yol çalışması tabelası, insanlar biraz daha önceden park edebilirlerdi tabii. Buraya her gelişimde hissettiğim şey gerçekten ben memleketime aşığım. Muazzam bir yer. Doğasıyla, havasıyla, suyuyla muhteşem bir memleketimiz var. Tabii ki ben kendi köyümü ayrı bir seviyorum.
Bu arada kamera konusunu çözdüm ama bu mikrofon konusunda biraz sıkıntı var. Mikrofon normal bir kulak içi kulaklığın mikrofonunu kullanıyorum. Biraz fazla cızırdadığını ve rüzgar sesini çok aldığını fark ettim. Ufak bir süngerle kapladım ama ne kadar başarılı olacak bilmiyorum. Umarım biraz daha düzgündür. İlk videomda fark ettiğim şey oydu. Yüksek süratlere çıktığımda özellikle çok fazla rüzgar sesi aldığını fark ettim. Ufak hızlarda zaten bir sıkıntı yok. Umarım o rüzgar sesini biraz daha izole edebilmişimdir. Tabii ki güvenli sürüş için burada ben motosiklet hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Güvenli sürüş için motosikletin sürücü selesine oturulması tabii ki tavsiye ettiğim şey. Sadece uzun yollarda eğer ki tehlikeli olmadığını düşündüğünüz, kontrolünüzün altında olduğunu düşündüğünüz yerlerde şu şekilde arka seleye oturursanız bu motosiklette müthiş bir sürüş keyfi var. Titreşim çok azalıyor. Hava biraz daha fazla çarpıyor size ama o da güzel bir his veriyor. Böyle sürerken de daha kontrollüymüş gibi bir his veriyor. Motosiklet zaten çok hafif bir motosiklet değil, söylemiştim. Önü biraz hafiflediği için sanki motosiklet arkaya daha bağlı bir hal alıyor. Arka freni kullanmada da bu arada çok daha fazla güven veriyor. Özellikle virajlarda ben ön freni kullanmıyorum. Yani kendime eğlendirecek bir şeyler buluyorum motosikletle alakalı.
Bu yolu belki bilen vardır, bilmiyorum. Kadirli Osmaniye arasındaki mevcut şu an kullanılan yol değil ama Karatepe yolu var. Oranın da doğası muhteşemdir. Kamp yapan arkadaşlara, motosiklet gezisi düzenleyen arkadaşlara tavsiye ederim. Karatepe, Osmaniye. Muazzam güzellikte ufak kamp yerleri olan ya da piknik yapacağınız birçok yeri olan çok güzel bir alan. Tabii yangından nasibini aldı. Buna rağmen hala çok güzel bir doğası var. Ve benim bu yolla, bu yolun devamında daha çok Karatepe yolu. Bu yolla en sevdiğim şey motosiklet. O kadar zevkli bir yolu var ki bir de çok trafik de yok. Birkaç araç görürseniz görüyorsunuz. Yani ben bir yolculuk boyunca 10 arabaya görüyorum ya görmüyorum. Çok keyifli. Ne zaman bir motosiklet alsam ya da bir motosiklet denesem yakınlarımdan birinin motosikletini, eğer ki birkaç saatin üstünde bende kalacaksa o yola girerim. Allah'ın izniyle. Çünkü çok zevkli bir yol. Dediğim gibi hem seyir zevki hem de sürüş zevki yüksek bir yol.
Burası çok tehlikeli bir yol. Hem rampa hem de yerler sürekli bu şekilde tozlu, mıcır kaplı. O yüzden motosiklet çok geziyor. Mesela şu rampa görünmüyor olabilir ama inanılmaz dik bir rampaya çıkıyorum şu anda. Motosikletin de buradan torkunu anlayabilirsiniz. Şu an 5000 devirle 4 ile istersem hızlanarak çıkabilirim. Gazı sabit tuttuğum için 65 ile çıkıyorum. Şu an 67-68 gidiyor. Bu yolun çıkışında da hiç sevmediğim bir olay var. Köpeklerden bir tanesi orada sıkıntılı. Bakalım köpeğe fark ettirmeden çıkıp kaçabilecek miyiz? Sinyalimizi verelim tabii. Hemen şu sağdaki. Ben de köy evime doğru yaklaştım. Ufak bir kanalımız var. Eğlenceli, yer yer kendi hayat tecrübelerim hakkında paylaşımlarda bulunduğum bir kanal. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Ben videoları çekerken, motosiklet sürerken çok eğleniyorum. Motosiklet sürmek hakikaten hiçbir aracın vermediği özgürlük hissini fazlasıyla verebiliyor. Burası çok tehlikeli bir yer. Köyümüzün camisi de göründü. Bayağı bir yaklaştım.
Bu yolu çok seviyorum ya. Bu sahneye aşığım diyebilirim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.